Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı son meclis toplantısı Ahmet Kaytan başkanlığında gerçekleştirildi.
Bugün iki komisyonumuzdan gelen raporları
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi 2021 yılı son birleşim meclis toplantısı Başkan Vekili Ahmet Kaytan ve meclis üyelerinin katılımıyla Büyükşehir Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleşti.
7 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen yönetmelik değişiklikleri ve birim isim değişiklikleri ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde komisyonumuz tarafından Çevre Koruma ve İklim Değişikliği Şube Müdürlüğü
Yoklama ve açılış konuşmalarının ardından gündem maddelerinin okumasına geçildi.
Atık Yönetimi Şube Müdürlüğü, Sağlık İşleri Şube Müdürlüğü'nün Çevre Sağlığı Şube Müdürlüğü olarak değiştirilmesi ve Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'nın kuruluş, görev ve çalışma esaslarına dair yönetmelikte gerekli düzenleme.
Okunan maddeler AK Parti ve Saadet Partisi meclis üyelerinin oy çoğunluğuyla kabul edildi.
Sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Partisi olarak zor günlerin geçirdiği şu dönemde devletin bekası bizim için çok değerli. 2022 yılının tüm Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hayırlar getirmesini temenni ediyoruz başkanım. Bundan daha büyük duamız da yok.
Tabii dünyanın kavurup kasırdığı bir pandemi süreci 2 senedir yaşıyoruz. Geçen sene daha yakıcıydı. Bu sene hani biraz toparlandı gibi görünüyor. Önümüzdeki 2022 yılı inşallah hani tümden dünyanın daha güzel, daha yaşanılabilir bir dünya temennisiyle, Türkiye'de ise dilek temelimiz barış, hukuk, herkesin kendisini ifade edebildiği, yaşanılabilir bir Türkiye dileğiyle bütün arkadaşları tekrardan saygı, sevgiyle selamlıyorum.
Tüm sıkıntılara rağmen 2021 yılında meclis çalışmalarına katılım ve katkı sunan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. 2022 yılının da sıkıntıların atlatıldığı, huzur ve refahın hakim olduğu,